Evet arkadaşlar, artık YouTube videoları çekmeye başlıyorum. Ee, beni bilen zaten Instagram'dan bilir. Ee, Dilci Burak Hoca'yı yazarsanız benim sayfamı görebilirsiniz. O, sayf- o sayfada ne yapıyoruz? Bol bol quizler paylaşıyorum. Bol bol kelime çıkmış kelimelere paylaşıyorum ve e, çeviri çalışmaları yapıyoruz. Eğer beni tanımayan, bilmeyen varsa, takip etmeyen varsa şu an dokuz bin kişiyi inşallah daha da artacak. Takip edebilirsiniz. E, sayfayı açalı bir sekiz dokuz ay oldu. Neden açtım? Şimdi biliyorum ki her insan bir kitaba iki yüz T L veremeyebiliyor. Her insan bir denemeye bile yüz T L veremeyebiliyor. Her insan, yani setlere bakıyorum, Y D S setleri sekiz yüz dokuz yüz lira olmuş ya. İşler çığırından çıkmış. Yani bunları görünce ben sayfayı açmaya karar verdim. Hani bir şeyler yapmak isteyenlere, çaba gösterenlere ama imkanı olmayan insanlara burada imkan sunmak istiyorum. Onlara bir şekilde faydalı olmak istediğim için açmıştım. Her şey güzel gidiyor. YouTube'da ne yapacağız? Şimdi soru türleri üzerinden geleceğim ilk başta. Yani paragraf sorusu nasıl çözülür bir. Mesela cümle tamamlama soruları nasıl çözülür? İki. Mesela paragraf tamamlama soruları nasıl çözülür? Üç. Bu şekilde gideceğim. Hepsinin bir püf noktası var. Hepsinin bir yöntemi var. Hem kendim uyguladığım yöntemlerden bahsedeceğim, hem de size faydalı olacağını düşündüğüm birkaç tüyo vereceğim. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Bu paragraf iki bin yirmi iki çıkmış paragrafıdır. Çıkmış sorular, çıkacak soruların teminatıdır. Kelimeler sürekli benzer, aynı kelimeler dönüp durur. Bu yüzden çıkmış kelimeleri lütfen öğrenin. Açtım paragrafı, geldim. Üç tane soru gördüm. İlk yapacağın iş, burada yazdım e, liste halinde. Bir, önce soruları okuman gerekir. Bunun sebebi nedir peki? Şimdi şöyle bakalım mesela. Which of the following is true about mammals? Ne diyor? Memeliler hakkında hangisi doğrudur? Genel geçer bir soru mu? Genel metinle ilgili genel bir soru mu? Spesifik bir soru mu? Tabii ki genel bir soru. Hangisi memelilerin biyolojisi hakkında doğrudur? Yine genel bir soru. Burada zaten tamamen genel. E, metin en çok neyle ilgili? Ana konusu ne? Bana bunu soruyor. Ama bazen şunu yapıyor sorular. Spesifik bilgi veriyor. Mesela şurada ne var? Long respiration. Bunu soru köküne ekliyor. Ben e, paragrafı okurken şunu düşünüyorum. Bu e, kelimeyi gördüğümde diyorum ki bu yapıyı, bu metni. Buradan bana soru soracak. Ben bunu biliyorum. Bana soru soracaksa dikkatini ne yapıyorsun? Yoğunlaştırıyorsun. Dikkatini oraya çok odaklıyorsun. O metni, o yeri daha iyi okuyup çevirmeye çalışıyorsun. Bu yüzden önce soruları okursan karşına neyi soracağını bilerek devam edersin metni okurken. Anlaşıldı mı? Bu önemli. Lütfen önce soruları oku. İki.
Paragrafı okurken kafanda potansiyel sorular oluştur. Yani ilkel insanlar gibi okuma. Okurken düşün. Düşünmezsen paragrafta sıkıntı yaşarsın. Potansiyel kendi kafanda ne sorabilir bana? Lan şunu, şunu demiş, bana şunu sorabilir bak. Bak bana şuradan gelebilir, beni şöyle düşürebilir. Şunu şu, şu çeviriden şunu anladım. Şu kelime bana şunu gösteriyor diyebilirsin. Bunları diyerek çevir. Birazdan bunu deneyimleyeceğiz beraber. Üç. Eş anlam, sinonim neden önemli? Bazen şöyle yapıyorum. Mesela burada ne var? Constant. Constant'ın e, eş anlam kelimesi ne? Şuraya yazabilirsem yazayım hemen. Şuraya yazayım. Çok küçük oldu. Biraz büyütelim mi? Şuradan büyütelim. Bir türlü yazamadım. Heh, steady. Ne demek steady? Eşittir constant. Yani sabit, sürekli demek. Bazen şıklara mesela bir cümleden iki üç tane kelimeyi değiştiriyor. Eş anlamlısını yazıyor. Yeni bir kelimeymiş gibi sana sunuyor. Cevap da o şık oluyor. Buna dikkat et. Sinonim önemli. İki tane şık arasında kaldın. Artık işinden, içinden çıkamadın. Artık bezdin. Sallayacaksın. Eğer bir şıkta, sallayacağım bir şıkta yukarıdaki paragrafta geçen bir kelimenin eş anlamlısını görürsen lütfen o şıkkı işaretle. O şıkkı salla, sallayacaksın yani. Tutma ihtimali daha yüksektir. En azından mantıklı bir sallama yapmış olursun. Diğer bir husus, paragrafın son cümlesi çok çok önemli. Neden? Artık finito. Artık neye geliyorsun? Artık bak şurada ve şu. Şu iki cümleler sona doğru gidiyor. Finito oluyor. Yani artık her şey belli oluyor. Her şey açığa kavuşuyor. Sonuç cümlesinden soru gelir arkadaşlar. Bunu bilin. Lütfen o cümleyi iyi çevirin, iyi anlayın. Bu çok önemli. Dört tane temel şey söyledim. Şimdi bunları deneyimleyelim. Önce ne yapacağız? Çevirelim. Ben bilerek böyle renkli yaptım. Daha kafamıza otursun, daha güzel olsun diye. Bu benim yöntemim. Sınavda ne yapıyorum? Şu cümlelerin bitti, bittiği yere ne yapıyorum biliyor musun? Buralara mesela şuraya bir çizik atıyorum, anladın mı? Şöyle bir çizik, şöyle bir çizik. Her cümlenin noktanın sonuna çizik atıyorum. Cümle kafamda daha düzenli görünüyor. Daha iyi görüyorum. Çünkü her cümle nedir? Her cümle bir potansiyel sorudur. Senin baştan sağma çevirip anlamayıp geçtiğin cümle sana soru olarak gelebilir. Bunu bil. Her cümle potansiyel sorudur. Bu yüzden buna göre devam. İlk cümleden başlayalım. İlk cümle ne? Burada. Ne diyor bana? Memeliler have spread. Spread ne demek? Yayılmak. Successfully over the entire world. Tüm dünyaya memeliler başarılı bir şekilde ne yapmışlar? Yayılmışlar. Hatta conquered, değil mi? Fethetmişler. Nereleri? Ekstrem habitatları bile, yaşam alanlarını bile. Ne gibi? Such as örnek veriyor bana burada. Çöl gibi desert ve Arktik yani Kuzey Kutbu gibi. Çıkarım bir. Ne yapıyor? Nasıl bir çıkarım yapıyorsun? Memeliler iklim falan dinlemez. Her yerde yaşayabilir. Her iklime uyum sağlar. Çıkarım bir.
İkinci cümle. In spite of all external diversities, değil mi? Tüm dışsal farklılıklara rağmen, in spite of yerine burada ne yazabilir? Şurada yazalım istiyorsanız. In, bunun boyutu niye değişiyor sürekli? In, evet. Adobe cahiliyim arkadaşlar. In spite of yerine ne yazabilirsin? Despite diyebilir misin? Diyebilirsin. Bu ikisi e rağmen anlamına gelir. Arkasından isim alır. Bunu biliyorsun. Neye rağmen? Tüm çeşitliliklere, farklılıklara rağmen diversities. They have numerous characteristics in common. In common ortak. Ortak özellikleri var. Çıkarım iki. Ne diyoruz? Benzerlikleri de var. Farklılıkları da var memelilerin. Üçüncü cümle. Mammals are the most highly developed vertebrate animals. Vertebrate omurgalı demek. Net açık cümle. Memeliler en gelişmiş omurgalılardır. Bak en gelişmişlerden biri demiyor. En gelişmişi diyor. Değil mi? Bu çıkabilir mi? Soracaklarını zannetmiyorum. Basit olur değil mi? Çıkarım üçüne de çıkarım üç olarak söyleyelim. En gelişmiş omurgalılar kim? Memeliler. Their constant body temperature. Onların sabit, constant, sabit, düzenli, sürekli vücut sıcaklıkları onlara grant. Grant ne demek? Yani bu kelimelerle uğraşmayın. Grant akademik bir kelime. Çok basit bir karşılığı var. Give, give, vermek. Bunlara, onları kuşatan değil mi? Çevre, çevrelerindeki alanların sıcaklığından bağımsız bir yaşam verir. Yani çıkarım dört ne? Bunların vücut ısısından dolayı bunlar çevrenin ısısından etkilenmez. Çıkarım dört. beş. They achieve bunu yani sabit vücut ısısını nasıl başarıyorlar? By a high food intake. Yüksek besin alımıyla. Sorabilir mi? Sorabilir. Neden bunların e, vücut ısısı sabitler? Sebep nedir? Çok fazla yemeleri, çok fazla tüketmeleri. Bak şurada bir şey demiş. In comparison to reptiles. Yani sürüngenlere kıyasla. Şimdi buradan bir soru gelebilir. Nasıl bir soru gelebilir? Bir şey söylüyorsun, şuna kıyasla diyorsun. Demek ki o özellik onda yok değil mi? O yüzden ona kıyasla. Var ama veya daha az. O yüzden ona kıyasla diyorsun. Yani memeliler e, tüketimi, e, food intake'i reptile'lardan çok daha fazla. Bu yüzden onlara, e, reptile'lara kıyasla diyor. Buradan sorabilir mi? Çıkarım sorusu olarak gelebilir. And increased rate of metabolism. Memelilerin aynı zamanda neyi var? Yüksek e, metabolizmaları var. Çıkarım kaç oldu? beş mi oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Çıkarım beş de bu. Değil mi? Yüksek besin alımı sayesinde ısılarını koruyorlar. altı. Long respiration ne demek? Uzun solunum. Typical of mammals. Şimdi memelilerin tipik özelliği. Yani ne demek bu? Her memelide bu görülür. Yani bazısında görünür, bazısında görünmez değil. Her memelide uzun solunum vardır. Bundan bahsediyor. Ne yapıyormuş? Supplies body cells efficiently with oxygen. Ee, vücut hücrelerine verimli bir şekilde oksijen sağlıyormuş değil mi? Uzun solunum.
The heart, <clears throat> kalp neyden oluşuyormuş? İki tane şeyden. Two atria, ya bunları bilsen de olur, bilmesen de olur. Atria ne? Ventricle ne? Kapıcık, karıncık gibi şeyler bunlar. Önemli değil. İki tane bölümden oluşuyor. Bunu anladım. Ve bunlar nasıl bölümlermiş? Which are completely separated from each other. Bunlar tamamen birbirinden ayrı. Bu neye yarıyor? Bu neyi engelliyor? Oxygen rich, oxygen deficient. Yani oksijen zengini ve oksijen e, fakiri kanların birbirine mix etmesini, birbirine karışmasını engelliyor. Önemli. Engelleyen şey ne? İki bölümden oluşması, bölümlerin birbirinden ayrılması. Değil mi? Evet. Çıkarımlara devam ediyorum. All mammals except for, ne demek except for? İstisna. Şunun dışında istisnalar her zaman sorulabilir. Ne diyor? Bu egg laying monotreme, monotreme de bilmiyorum. Monotremler dışındakiler ne yaparmış? Tüm memeliler. Give birth to live young. Genç yaşta doğururlar. Give birth to live young. Sadece kim genç yaşta doğurmuyor? Bu egg laying monotreme dedikleri şey genç yaşta doğurmaz. Bu bilgiyi bileceksin. İstisna sorulabilir. Son cümlelere giriyorum. Can alıcı yerler. During pregnancy, hamilelik sırasında fetüs ne yaparmış? Is linked to the circulatory system of the female. Dişinin dolaşım sistemine bağlıdır. Tamam. And is supplied with nutrients. Via ne demek via? By means of, yoluyla. Ne yoluyla? Bak, placenta, placenta ve umbilical cord dedikleri şey yoluyla bunlar besin alırmış fetüsler. Yani e, fetüsler için hayati öneme sahip iki şey ne? Placenta, umbilical cord. Neden? Bunlardan besin alıyor. Son cümle, the exchange of oxygen and carbon dioxide also takes place using this route. Diyor. Bu rotayı kullanarak bu yolda e, oksijen ve karbondioksit alışverişi de sağlanır, gerçekleşir diyor. Paragrafı okuduk, anladık. Çıkarımlarımız nelerdi? Bir, memeliler her yerde yaşar, iklim dinlemez. İki, ortak özellikleri de var, farklı özellikleri de var. Üç, en gelişmiş omurgalı hayvanlar. Dört, e, sabit vücut ısıları sayesinde çevresindeki e, çevresinin ısısından etkilenmez. Değil mi? Bunu nasıl başarıyorlar? Sabit e, ısıyı, içinde, içlerindeki sabit ısıyı nasıl başarıyorlar? High food intake, değil mi? Sürekli tüketerek, sürekli yiyerek. In comparison to, buradan sonra gelebilir direkt çıkarımlardan birisi. Uzun solunum ne işe yararmış, değil mi? Ee, vücut hücrelerine gerekli oksijeni verilmiş. Bu tüm memelilerin ortak özelliği. Neden? Typical of mammals diyor. Bu yüzden. Çıkarımlardan biri. Dedi ki heart ikiye ayrılır. Kalpleri ikiye ayrılır bunların, değil mi? Bu ikisi de birbirinden ayrıdır. Bu yüzden oksijen zengini kan ile oksijen fakiri kan birbirine karışmaz. Bunu kesin sorabilir, eminim. Tüm memeliler ne haricinde istisnalar sorulur dedim. Bu monotremler haricinde genç yaşta doğurur dedim. Hamilelik sırasında fetüs, plasenta ve bu e, umbilical cord sayesinde beslenir. Bak bunlar çok önemli. Bunlar sorulabilir. Çıkarımlarım belli. Paragrafa hakimim, artık sorular benden korksun. Sorulara gelelim hadi.
Şunu şöyle silelim. Karışmasın. Ne diyordu? Hangisi memeliler için doğrudur? Değil mi? As a result of their adaptation to living in different habitats around the world. Yani demek istiyor ki farklı habitatlara uyum sağladıklarının sonucu olarak sağladıkları için their physical appearance. Physical appearance ne arkadaşım? Ya bu birinin kulağı büyük, birinin kafası küçük. Bundan bahsetti mi hiç? Böyle bir şey dedi mi? Böyle bir şey demedi. Fiziksel görünüşten bahsetmedi. Zaten bu olmaz. Ve compared to rep reptiles ne? Kime nazaran? Kime kıyasla? Sürüngenlere kıyasla. Mammals consume a much higher amount of food in order to maintain their body temperature. Bak burada food intake'i gördün mü? Evet. Burada ne diyor? Tüketirler diyor. Yani bunu uzatma. Uzatmayacaksın burada. Burada ne yapacaksın? Çok büyük oldu yine. Burada şunun parantez içinde ne yazacağız biliyor musunuz? Food intake. Bunu açmış. Yemek yerler, sürekli yemek yerler. Ne için? Vücut ısılarını korumak için. Doğru mu? Doğru. Çıkarım yaptığımız bir bilgi mi? Evet. Cevap ne zaten belli burada. Cevap Bursa olacak. Devam edelim. Thanks to their oxygen rich blood. Oksijen zengini kanlarının sayesinde yavrularını besleyebilirler. Böyle bilgi var mı? Çıkarım yaptık mı? Yapmadık. B. Onların e, yüksek metabolizması onlara yardım etmiş. Gelişmiş hayvan olmalarında. Böyle bilgi var mı? Bununla alakası yok zaten. Yüksek metabolizma ile alakası yok. E. They share several similarities with reptiles in terms of ne açısından? Beslenme ve yemek alımı açısından. Doğru mu? Hayır. Hatta farklı. Nispeten daha çok yiyorlar, değil mi? Sürüngenlere nispeten memeliler daha çok yiyor. Cevap burada ne olacak? Cevap burada Bursa olacak. Diğer soru. Bunların biyolojisi hakkında. A. Monotremler diyor. Are a type of mammal. Bir memeli türü. Nasıl memeli türü? Genç yaşta doğuran. Hayır. Tam tersini söylüyor. Bu hariç, yani monotremler hariç diğerleri bütün memeliler genç yaşta doğurur. Bu doğurmaz. A yanlış. B. Memeli kalbinin neyi yapısı yardım ediyormuş. Burada diyorsun ki prevent. Burada diyorsun help. Oksijen zengini ve oksijen fakiri kanın karışmasına yardım ediyordu, engelliyor muydu? Engelliyordu. Bu da yanlış. Pay, e, memelilerin kalpleri unique. Eşsiz falan öyle bir şey diyor mu? Eşsiz, benzersiz, eşi, eşi benzeri görmemiş diye bir şey var mı? Yok. Bu da olmaz. İddialı bir kelime olmuş. Long respiration is a characteristic limited to certain type of mammals. Diyor ki burada typical of mammals. Burada diyor ki limited. Hayır. Tüm memelilerin ortak özelliği diyor, değil mi? Tipik onlara tipik. Onlara, onların hepsinin tipik özelliği diyor. Burada bazı türlerle sınırlı diyor. Olmadı. E. The fetus değil mi? Dişinin içindeki fetüs yaşayabilir. Ne sayesinde? Plasenta ve umbilical cord sayesinde yaşayabilir. Çünkü ne diyor burada? Besini bunlardan alır zaten. Bunlardan besleniyorsa bunlar sayesinde yaşar. Cevap ne? Edirne değil mi? Burada cevap aslında, aslında açık. Cevap Edirne. Diğer soruya geçelim hemen.
Metin hakkında daha çok A. Mammal diversity on the planet. Yani gezegendeki memeli çeşitliliği hakkında mı? Tabii ki değil. Distribution of mammals in the world. Memeli da dağılımı hakkında mı? Tabii ki değil. Differences between mammals and reptiles. Sadece reptile bir kere söylüyor. Bunların farklarından bahsetmiyor genel olarak. Reproduction differences in mammals. Memelilerde üreme farklılığı mı? Üremeden kaç kere bahsediyor ki? Ama common features of mammals. Memelilerin ortak özellikleri bir, long respiration'ları var. Vücut ısılarını korurlar. Değil mi? Ee, neredeyse hemen hemen hepsi ne yapıyor? Genç yaşta doğuruyor. Yani tüm memelilerin ortak özelliklerinden bahsediyor. Genelde de bundan bahsettiği için cevabımız ne? C. Sizden istediğim şey stratejik düşünün. Az önce yaptığımız gibi. Bu size bir tecrübe olsun arkadaşlar. Okurken düşünerek yapın. Potansiyel kafanıza soru oluşturun. Cümleleri dediğim gibi şu şekilde noktalardan ayırın. Düzen içinde olsun. Kelime reading için aşırı önemlidir. Reading, şundan bahsetmek istiyorum. Okuma nasıl gelişir? Üç aşaması var. Temel gramerin olacak. Kelime bilgin olacak. Bir de pratiğin olacak. Yani yüzme, mesela bir insan yüzme öğreniyor, değil mi? Yüzme stillerini bakıyor, internetten izliyor. Ama içine girip yüzmüyorsan öğrenemezsin. Yani okuma yapmıyorsan kelime bilsen de boş, gramerin çok iyi olsa da boş. Sürekli okuyup bu şekilde okursan emin ol netlerin artacak. Bunun garantisini sana veriyorum. Bu şekilde düzenli düşünerek okursan netlerin artar. Yol, yollarım bu. Sinonim dedim. Burada sinonimin kralı var. Food intake'i ne yapmış? Cümle halinde sinonim. Cümlenin eş anlamlısını vermiş sana. İki tane kelimenin, yapının eş anlamlısı ne burada? Çok tüketmeleri, yemek yemeleri. Bundan bahsediyor. Eş anlamlara dikkat edeceksin, değil mi? Çıkarım yapma yeteneğin yüksekse paragraftan full çekersin. Bu kadar basit. Başka ne diyebiliriz paragraf hakkında? Gördüğünüz gibi son cümleden soru geldi, değil mi? Fetüsle ilgili soru geldi. Hep gelir. Son cümle çok önemlidir. Kelimeler çok önemlidir ve temel gramerin olursa bu işi yaparsın. Diyeceklerim bu kadar. Paragraf çözerken umarım aklınızda bir, bir fikir olmuştur. Nasıl yapmalıyım dediğiniz sorulara cevap bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Dediğim gibi ben Instagram'da yine bol bol paylaşım yapacağım. Her gün neredeyse çeviri çalışması yapıyoruz. Ben bir şey paylaşıyorum mesela çeviri. Siz onu çeviriyorsunuz. Kelimeleri yazıyorum ben zaten kelimelerin anlamlarına bakarak çevirinizi kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sayfamı takip edebilirsiniz. İnşallah devam edeceğiz. Diğer videoda cümle tamamlama ile ilgili video çekmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.